Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Ne oynayacağız? Kare adam olunca Minecraft oynuyoruz tabii ki de. Şu şansı kapatıp gelelim mi? Gelmeyelim. Birazcık konuşalım arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada abone sayımızı yükseltelim. yirmi ya da on bir yapalım. Özel edit gelecek. Ee, özel edit gelecek gerçekten de. Değil mi?
Evet.
Özel edit gelecek. Özel edit gelmezse ne olur?
Abi de
Bizim bizi öldürür. Yani özel edit gelecek orada Minecraft özel. Yani e, otuz bir Şubat'ta yapmayı düşünüyorum. Yani yirmi sekiz Şubat'ta yapacağım o editi. Böyle dört arkadaş böyle zıplaya zıplaya bir şeye çekmeyi düşünüyorum. Detti bayo, detti bayo böyle yapacağız. Arkadaşlar ben bu şahısı kapatıp geleyim.
ben de size or-
Arkadaşlar e, Sıraç bir şey söyleyecekmiş. Dinliyoruz.
arkadaşlar
Elime mikrofonu almış gibi yapayım dur.
arkadaşlar yaklaştım hemen.
Yanıma yaklaş.
Hemen söylüyorum arkadaşlar. Ben yeni bir YouTube kanalı açacağım. Onun için ne olur herkesi bekliyorum. Yarın açacağız.
Tamam, hemen onu önerilen kanallara ekleyeceğim. Gelin. Bugün Sıraç maden yapacak. Ben de materyal toplayacağım sağdan soldan. Hadi. Hadi koçum.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım artık.
Aç mısın oyunda?
Yok aç değilim arkadaşlar.
Buraya da gidebilirsin. Sana izin veriyorum. Ama altın madeni kazma, tamam mı?
Niye?
Kazma.
Tamam.
İstemiyorum.
Tamam, tamam.
Aa, düştüm, çok sert düştüm. Canım gitti.
Hmm.
Bu ağaçları yok ettim yani. Bugün şu dağ, dağa tırmanacağız. Yani şuradaki dağa tırmanırsam tırmanacağım. Bugün ne yapalım? Ben bir deniz, deniz bulursam bir denize girip balık toplarım. Toplarım. Ya da bir gölet mölet bir şey bulursam. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarıma niye hiç video gelmiyor diye diyenleriniz varsa yani çekemiyorum. üç kişi olmuyor. Ya, ya Furkan'ın tableti bozuluyor. Ya bir şeyler oluyor. Gel lan buraya. Hı.
Arkadaşlar bir de bir de bir de bir de arkadaşlar benim bir tane bildiğim bir kişi daha var.
O ne lan? Bu ne? E duvarmış.
O da Minecraft'ı seviyor. Yakında onu da videolara ekleyeceğiz.
Aynen, ekleyebilirsek, Sıraç getirirse ekleyeceğiz. İ- İsmi ne? Alalım.
İsmi Yiğit arkadaşlar.
Onu o çok pezevenk birisi. Onu biliyorum ben.
Onun, onun telefonu yok ama annesi de telefonu alabilir.
Aynen, onunla ilgili video da gelebilir yani. Üç arkadaş, yani ona özel bir seri de yapabilirim ama kesin dört bölümde final yaparım. Çünkü Yiğit çok gelemiyor bize.
Aynen arkadaşlar, çünkü o birinci sınıfta çalıştığı için tam yedi tam yedi derstir çalışıyorlarmış. Onun için onun, onlar gelemiyor. Biz de zaten dört K falan çekiyoruz. Değil mi?
Aynen. Paradise'da oynayabiliriz. Bulursak.
Aynen. Bizden sadece sadece Yiğit'i getirmem için bir şey istiyorum arkadaşlar. Ne olur ama ne olur videoya like atın.
Abone olup bildirimleri açın.
Ama
Bildirimleri bakın. Bildirimleri de açın.
bildirimler çok önemli.
Bildirimleri açmazsanız gökten size kötü şeyler gelsin.
Arkadaşlar bir de abone olanların annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Evet, bu sözü nereden çaldığını çok iyi biliyorum.
<laughs> Evet.
Dur. Anana! Lan kalkanım gitmiş. Gelmeyin. Kanka ben kaçıyorum eve. <laughs> Zombi kovalıyor beni.
Vallahi.
Daddy bayou.
Arkadaşlar isterseniz tam beş arkadaş da oynayabiliriz. Benim bir tane daha bildiğim bir arkadaşım daha var.
Aras mı ismi ne?
Hayır. Onun adını bilmiyorum ama annem bir ara hastalandı. Doktora gitmişti. Bir, bir hafta falan orada kaldığı için orada bir tane de çocuk varmış. O da bir de Minecraft oynuyorlar. Oynuyormuş. Onun için onu da getirebilirim isterseniz. Ama sadece abone olursanız getiririm. Abone.
Aynen, abone olursanız bütün her şeyi yaparız sizin için. Gel kanka.
Ben şu anda madendeyim.
Sana pis surat gel dedim.
Tamam geliyorum.
Şimdi kime topa İsmini de gel şey yatak yap.
Benim odum yok ki.
Versen bana ürünleri ben sana yaparım.
Tam, tam kırk dokuz tane şey toplamışım.
Ne?
Kömür.
Kömür.
Çok iyi. Ama altın bulsaydım çok iyi falan, demir falan da bulsaydım çok iyi olur.
Atmadın ki.
Hı. Attım.
Atmadın.
Attım.
Nereye attın? Ona koyayım.
Şuraya attım.
Tamam, ben mi anlamadım? A- almışım tamam.
Bende yok.
Geri zekalıyım yemin ediyorum var ya, aptalım tekim ben.
Aa, arkadaşlar yorum, yorum, yorum da yazmayı unutmayın bu arada.
Aynen bak. Size kızıyorum.
Eğer yorum yapın. Eğer yorum yaparsanız
Anneniz babanız ölümsüz olsun. İnç.
eğer yorum yorum yap.
Oğlum az hep sen konuşuyorsun. Kanal sahibi sen, sensin sanki ya. Ben konuşuyorum azıcık. Arkadaşlar bunu susturmak için her şeyi yaparsanız yapın. Susmaz bu. Bunun ağzı çok şeydir. Şu ağızdır. Hadi uyuyak. Arkadaşlar parmağım şu an çok acıyor yani.
Benim de arkadaşlar acı.
Bu demir kapı kırılmıyor. O yüzden yaptım bu kapıyı.
Artık herkes bir şey koyuluyor, değil mi?
Anam. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Şimdi bok gelmemiş. Aa, oynamayı biliyorum. Aa, tekrar girdim. Gel gel.
Ya bu düğme nasıl bir düğme ya?
Gel gel gel. Gel fighting. He? Amına kodum senin. Şimdi sana yoğurdu ter, tersten yedirdim. Tabii küfür ettim ya bana kızmayın. Siz de belki ediyorsunuz. He? Yani dünyada küfür etmeyen hiçbirisi yok.
Ya ben bir şey unuttum.
Ne? Ya bir şey olmaz, küfür edek ya Allah'ım.
Tamam be. Bir şey söyleyecektim ama neyse.
Söyleme.
Tamam söyleyeyim.
İstemiyorum. Hadi. Artık. Aa, eski portalımı buldum. Woohoo! Arkadaşlar ben bir de hayallerim bindik bir gemiye.
Yemin.
Kaptansa ben yine dalmışım o eski yerlere. Yine hangi kalbi mutlu edersin? Sen nasıl birisin? <laughs> Hoppa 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 hoppa. Oğlum biz niye böyle bir şey yapıyoruz? Gözlerim körelmişti benim. Şey kızmayın bana, bu şarkıyı seviyorum yani. Aa, bu oraya düşersek anamız ağlar.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Alo.
Arkadaşlar ben tuvaletimi yapıp geleyim. Sıraç'ta o, o zaman Sıraç sendeyiz.
Evet hadi.
Arkadaşlar video boşuna uzamasın, ben o yüzden kayıtı durduruyorum. Arkadaşlar <gasps> götüm ağrıyor arkadaşlar. Sıçmaktan.
Ben de arkadaşlar a, o
on iki defa kendini şarkı söyleyerek atmış. O şarkıyı söyleme telif yemeyelim ne olur.
on iki defa kendimi aşağı attım.
Arkadaşlar bizim biz bu iş
Ben arkadaşlar Cafer tuvaletteyken bu arada tam altmış ve altmış dört tane kömür topladım. Yani burada
tamam, o bize iki ömür boyu yeter.
aynen çok fazla topladım yani. O kadar çok fazla.
Bizim bıktım hayattan. <laughs>
Ben de çok hastayım arkadaşlar. Ne olur.
Hadi geçmiş olsun deyin ona da, benim de bana da geçmiş olsun deyin. Çünkü benim parmağım çok çok kesik. Yani şu yara bandı kadar kesik var.
Oy ya abi çok fazla kesik var.
Benimkinden, seninkinden daha kesik benimki. Ah.
Ben bilmediğim yerlere gideceğim şimdi.
Bilmediği yerlere gidiyor, sonra kayboluyor, sonra bana T P çek diyor. Allah'ım bu çocuk benden ne çek, ben de bu çocuktan ne çekeceğim ya. Ayaz sorur yine Zahra çocuklar.
Yavaş gidiyor.
Dünya sayfaları yırtık yapıp aaa anıları.
Üç kalbim var.
Göklerde kartal gibiydim yaptı, yaptım. Bu buranın ismi eski portal. Tamam mı?
Hı.
Eski portaldan gideceğim bu sefer. Hadi sen de gel.
Tamam ne yapacağız ki? Evim yok, bir şey yok.
Kılıcım var, baltam var. Baltayla koyarsın <laughs> adamlara.
O bu kadar bir koyarsam ölmezler lan.
Biz altınları pişirmeye pilginlere verirdik.
Allah. Ay. Ay ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim ama unuttum arkadaşlar.
Bak buradan düşme.
Lan bunu ne oluyor?
Düşme. Tamam mı? Düşme. <laughs> Düşme. Kanka ben de oradan düşmüştüm. Arkadaşlar. <laughs> Ben de oradan düşmüştüm. Eski bölümlerden hatırlayın.
Evet.
Şöyle atlamıştım. Gitme bir yere olmuştu. Oraya montaj eklemeyi unutmuşum. Hadi geri gel. Bizim yandaki portal.
Geliyorum.
Tekrar buraya gelirsin zaten. Acı.
Evin önündeki portala giriyorum. Hadi bay bay.
Üst katımdasın sen. Atla bu sefer. Gitme bir yere. Gelsen ölürsün. Hey.
Allah. Ay.
Gitme benim.
Aa!
Orayı o yüzden yaptım kanki. Atlayalım mı?
Adil mi?
Görelmişti beni.
Allah!
Ölmedim, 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 ölmedim.
Ben de ölmedim. O bende ateş koruması varmış. Nasıl? İlk önce at, ateşi atladı. Ondan sonra asla şey olmadı ya. Oyunun bug'ı herhalde. Ondan sonra öldüm. Dünya oldu lan.
Artı X mod mu indirdin?
Ne ya? Dünya,
Arkadaşlar şuradaki ateşi ben kapatmıştım.
dünya şu anda çok yarık oldu. Şurası geldi sadece. Burası gelmedi.
Hayır portal. Ananın ama amına koyayım. Amına kodum. Sana şimdi balcan dürümünü yedim.
Dördüncü bölüm için kaç like alacaktık biz?
Aa, yandım. Yanıyorum.
Dördüncü bölüm için kaç şey alacaktık biz like?
Zombi geldi. Şu an sana vuruyor. Sana şu an tokatlıyor.
Sonra ben şimdi onu tutacağım. İki tane zombi gel lan buraya. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Oğlum. Siz kimsiniz lan babanıza vuruyorsunuz? Kimsiniz oğlum? Birisini tekli indirdim, birisini, birisini on beş vuruşla öldürdüm. Ben içeriye gideceğim, ben oynayacağım.
Gel çabuk. Gel lan çabuk çabuk.
Nereye gidiyoruz?
Tekrar gidiyoruz. Odun toplayacağız. Çarpık sap toplayacağız. Bayağı.
Niye?
Çünkü çok güzel bir projem var. Heykelimizi yapacağız.
Ne?
Heykel yapacağız. Taşları pişirerek uğraşamayız. Çarpık saplardan ve nether taşlarından yapacağız. Pelerin falan yapacağız. Çok güzel.
Kalkıp taşlar.
Oyunu bitirmenin zamanı gelmedi tabii ki. Daha oyunu bitiremeyiz.
Çünkü video çekeceğiz daha. Bir sürü video çekeceğiz arkadaşlar. Tam neredeyse altmış beş bin kere video çekmek istiyorum.
Düşmeyelim. Aman bir şey olmaz. Aa, düştüm. <laughs> Kanka oraya platform platform yap.
<laughs>
Oraya platform yap. Ya oraya niye platform yapmadın? Geri zekalı. Yemin ediyorum bu çocuk aptal ya. Arkadaşlar biz geri zekalılaştık iyice.
Evet ya. Direkt düşüyoruz oğlum ya.
<laughs> Oğlum benim dünya...
Şuraya atla bak. Tam şuraya atla.
Oğlum benim dünya çarpıldı mı lan?
Ne?
Çarp... Ben... Tamam düzeldi. Bana da oluyor ya.
Gel gel hadi gel. Şuradan aşağı atlama. Bak şuradan aşağı atlarsan şey olur.
Malzeme yok.
Ölürsün.
Platform yaptın mı?
Şu aşağı yaptım.
Anam ağlayacak ya.
Sen unutursun asla. Böyle olmaz. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.
Allah. Oh, oh.
Son son günüme kadar.
Hmm.
Kaptırana kadar. Aşk kadar. Arkadaşlar işte benim klasik videolarım Minecraft videosu. Minecraft delisi oldum buradan belli işte. Biz ailece Minecraft oynamaya çalıştık. <laughs> Ama olmadı. Yani beş kişiyiz ailede. Abim eskiden oynuyordu. Şimdi oynamayı bıraktı. Artık böyle artık anime şeylerine taktı. Tek bir ben Minecraft oynayan kaldım. Arkadaşlar ne olur bu Minecraft'ta yaşatalım. Minecraft'a çok fazla güncelleme getiriyorlar. Ama ben şey alamıyorum güncelleme. Çünkü benim benim telefonuma inmiyor. Huawei olmasına rağmen yani. Huawei'nin yani en düşük bir alt şeyi.
Zafer ben odun topluyorum ha. Bu, bu odunlardan topluyorum.
Mavi odunlardan topla. Oğlum şunun sesini kısıyor. Sen ne sesle oynuyorsun?
Arkadaşlar benim en sevmediğim Minecraft'ın şeyini söylüyorum. Sesleri. Sesleri çok kötü ya.
Bir tek şey, Enderman sesi çok kötü sadece.
Evet ya. Bir de şu
WhatsApp, WhatsApp bir şeyler diyor. WhatsApp'a mı girelim? Seni yazışalım mı Allah'ım?
bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu mavi odunların sesine gıcık oluyorum. Çok kötü ya.
Biz kırmızı odun toplayıp gelelim mi?
Evet. Olur.
Çok uzun sürer çünkü aramamız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, topladım geldim. Girsin bir hele. Topladım geldim. Tekrar burada başlatmak istedim videoyu. Ee, şimdi devam ediyoruz. Şimdi atlamanın zamanı geldi mi?
Dur dur ben ben de atlayacağım, yanına gireyim de.
Gitme bir yere söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamamdır, geliyorum yanına.
Çabuk gel.
Hadi yapalım şu işi bakayım.
Gitme bir yere.
Bir yere.
Gidersen ölürüm ben. Hey. Zırh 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 çıkar, zırhı çıkar. Zırhın anası ağlayacak. Öldüm bile.
Yeniden doğdum ya. Yine uyuyayım hemen hemen uyu hemen uyu.
Arkadaşlar benim zırhımın anası ağlıyor. Göğüslük gitti.
Gözlük kralı mı?
Aynen. Benim zırhım yavaş yavaş yok oluyor.
Dur. Ben yeni bir zırh yapıp geleyim. Çünkü e, demir falan toplayacağım. on bir tane demirim yok artık yani. Yok. <laughs> on bir tane.
on bin tane mi?
Gelip ben toplayıp geliyorum. Arkadaşlar uzun bir arayış sonucuna devam ediyoruz. Ee, topladım. <laughs> Topladım. Bu on biri de buraya ayırdım. Hmm, sıra için diyeceğim de artık otuz dokuz tane.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Uyuyacağım, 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 uyuyacağım.
Ben bu arada Cafer'in karakterini şey şeyini ilk defa görüyorum. Kıyafetini falan ilk defa gördüm.
Değil mi?
Daha yeni gördüm arkadaşlar.
Baksana bana. Çok güzel değil mi kıyafetim?
Evet. Hadi uyuyalım da.
Uyuduk ki <laughs> geri zekalıyız valla. Bir zırh yapmak için ben demir pişiriyorum. Arkadaşlar ben bir videoyu kapatıp geliyorum. Çünkü videoyu bitirelim değil mi?
Evet, bence de bitirelim. Çünkü yarım saattir video çekiyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve abone olup tekrar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni on abone yaparsanız özel bir edit gelecek. Ee, ne diyeyim? Ne diyelim? Sen de konuş bakayım.
Arkadaşlar ben bir şey diyecektim. Bunu unut. Ben bunu Cafer kesmişti lafını. Cafer, sence buna hazır mısın? Şimdi
Kapatıyoruz arkadaşlar videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar ufak bir aksaklık çıktı. Söyle bakayım.
arkadaşlar en çok video abone olan kardeşimizi video alalım bence.
Mersin Toroslar'da olan birisini bu videoyu çıkartacağız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Aynı anda söyleyelim.
Like atmayı, olmayı unutmayın.
Gör abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar durak. Tekrar hazır mısın? Görüşürüz.
Görüşürüz.